Merhabalar, ben doktor diyetisyen Tuğba Günebak, beslenme ve diyet uzmanıyım. Bugün size mucize bir üründen bahsetmek istiyorum. Sambucus nigra, doğal adıyla kara mürver. Kara mürver o kadar özel bir besin ki tıp kaynaklarına baktığınızda aslında ilk tıp doktoru olan Hipokrat tarafından bile kullanılmış. Hipokrat, kara mürveri yani Sambucus nigra'yı hem adet dönemi sancılarını hafifletmek için, hem yara iyileşmesi için, hem de kabızlıktan korunmak ya da kabızlık tedavisi için kullandığı yazıyor kaynaklarda. Ya da milattan sonra yine ulaşılan tıp kaynaklarında kara mürvere oldukça yer veriliyor. Çünkü mucize bir ürün. Günümüz koşullarında günlük beslenme rutinimizde mutlaka olması gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum bir uzman olarak. Nereden ulaşabilirsiniz? Eczacınız aracılığıyla eczanenizden Sambucus nigra'ya yani kara mürvere, kara mürver ekstresine ulaşabilirsiniz. Peki ne işime yarayacak, neden kullanmalıyım derseniz. Bir kere idrar söktürücü özelliği var ama bundan daha önemlisi tansiyonunuzu dengelemek açısından faydalı. Yara iyileşmesini hızlandırıyor. Kadınsal şikayetleri yani adet dönemi sancıları, menopoz sıkıntıları gibi bu tür kadınsal şikayetleri hafifletmek açısından faydalı. Bununla beraber günümüz koşullarında en önemli özelliği COVID-19 yani koronavirüsünden korunmak açısından bağışıklık sistemini güçlendirebilmek için kara mürver günlük rutininizde mutlaka olmalı. Çünkü o kadar büyük bir özelliği var ki aynı anda hem antioksidan, hem antibakteriyel, hem antiviral, hem antienflamatuar bir ürünü tek bir besin ögesinde bulmak çok olası değil. Ya da tek bir besinde bulmak çok olası değil ama kara mürver bu anlamda bir mucize. Bu dört özelliği tek bir üründe bulabiliyorsunuz. Bu yüzden mutlaka ben tüm danışanlarıma öneriyorum. Bununla beraber sporcu beslenmesi alanında çalışıyorum ve sporculardaki en önemli dönemin toparlanma dönemi olduğunu biliyorum. Toparlanma süresini kısaltmak anlamında kara mürver desteği fayda sağlıyor. Aynı zamanda dayanıklık sporcularında dayanıklılığı artırma açısından da fayda sağladığı saptanmış. O yüzden hem kronik hastalığınız varsa belli rutinleri düzene sokmak için, hem günümüz koşullarında tamamen sağlıklı olabilirsiniz ama COVID-19'dan korunmak açısından hem de sporcu beslenmesi babında mutlaka rutininizde olması gereken bir ürün olduğunu düşünüyorum.